Birlikte bıyık alma videosu çekiyoruz. Önceki videomda bıyık alma videom keşfete düştü. Dedim ki aranızda bilmeyenler için bir tane bıyık alma videosu çekelim. Normal ince bir iplik. Şu şekilde kendi rahatlığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ucuna düğüm atıyorum. Sonra böyle böyle döndürüyorum. Bu şekilde oldu. Böyle rahat yapıyor musunuz ona bakmanız lazım. Benimki biraz bol oldu. O yüzden ben biraz daha daraltıyorum. Benim şu an bıyığım yok ama gösteriyorum. Dilinizi bu şekilde koyup buradan böyle itiyorsunuz. Yani buradan böyle itip böyle geri alıyorsunuz. Bu şekilde. Burayı böyle iterken alıyorsunuz. Sonra kaldırıp başa alıp bir daha alıyorsunuz.
Videonun devamını çekmemiş kameram. Ama ben genel olarak anlattığımı düşünüyorum. Anlamadığınız kısımlar varsa yorumlara yazın. Ben onu tekrardan çekip göstereyim. Daha detaylı gösterebilirim. Bence basit. Hepiniz yapabilirsiniz. Böyle videomda olmadı demem. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.